Herkese selam arkadaşlar. Bugün One Piece Bounty Rush oynayacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sadece bir tane maç atacağım. Ondan önce de birkaç tane paket vesaire açarız. Hani hesabı göstermiş olurum hem. Diğer videolarda daha fazla maç vesaire yaparız veya paket açarız. Dün de aynı şekilde One Piece Bounty Rush videosu atmıştım. Onda da paket açılımı yapmıştım ama izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Şimdi oyuna geçelim. Pek iyi bir şey çıkacağını sanmıyorum ama bakalım ne çıkacak. Oy, güzel bir şey çıktı. Evet, buradan çıkan hemen Fragments'ı Uta'ya basacağım. 6 tane varmış zaten. Onları önce bir basalım. Evet, 6 tane kartını aldık. Bir tane daha vardı. Zaten o da yeni çıktı. Onu da basalım. Evet. Level atlamadı ama olsun. Ben çıkan tüm kartları şu an Uta'ya basıyorum yani en iyi kartım olduğu için. Ya buradan da her gün aslında monet alıyordum ama uzun bir zamandır girmediğim için de alamadım hala daha moneti. Bir süre sonra alırım herhalde. Neyse, şimdi paket açalım. Evet. Bunu uzun bir zaman sonra oyuna tekrardan indirip başladığım için hani oyun 4 günlük böyle bir giriş ödülü verdi. Buradan 5 tane kart çıkıyor. Bakalım güzel bir şey gelecek mi? 4 yıldızlık bir karakter gelirse güzel olur. Hadi bakalım ve güzel. Bir şey geliyor. Bakalım kim gelecek? Aa, bu pek iyi bir Perona geldi. Daha iyi bir karakter gelebilirdi ama olsun, en azından 4 yıldızlık bir karakter geldi. Yani yedek ya support kısmına bile koymayacağım ama kalsın bakalım. Belki ileride koyarım. Şu an yeterli elmasım yok ama bir bakalım. Şu 5 elmas verip paket açabilirim. Hatta açalım ya. Ne olacak? 2 tane açsam yeter.
Evet, beklediğim gibi iyi bir şey gelmedi zaten. Bakalım bir tane daha açalım. Belki ondan güzel bir şey gelir. Evet, bundan da güzel bir şey gelmedi. Hı? Acaba karakter güçlendirsem mi yoksa biriktireyim mi? Şu an kadrom bu şekilde. Kadro deyince de maç yapıyormuşum gibi oldu. Neyse. Ya işte Uta'yla Hancock'u oynatıyorum şu an. Yani supportlar da bu şekilde. Neyse. Oyuna geçelim arkadaşlar. Bakalım bir maç atalım. League Battle oynayacağım. Şu an B Plus ligindeyim. Bakalım neler yapacağız maçta. Haydi maça geçelim. Oyuna ilk Uta'yla başlayayım. Ölünce de Hancock'a geçerim. Bizim takım arkadaşları bu şekilde. Bakalım. Bence kazanırız.
みんな、やっと会えたね。歌だよ。
俺の名を呼んだか。
えいや、くらえ。はっ。えいや、くらえ。えいや、くらえ。えいや、くらえ。次の曲、行くよ。レースを書かないでよ。ライブはまだまだ続くから、一旦休憩ね。
そなたら一体何の話をしておる。強い者こそ美しい。邪魔なかなか素早いね。はあ、邪魔じゃ。どこを見ておる。
キャンディーメイデン。ソラペロリ。
みんな、一緒にやっつけよう。はっ。レースを書かないでよ。
力が出ねえ。
やっつけちゃうしかないか。
何の真似だ。
レースを書かないでよ。
強いものこそ美しい。
やっつけちゃうしかないか。レースを書かないでよ。
力が出ねえ。
İyi bari maçı kazandık arkadaşlar. Bugünlük bir tane maç atacağım demiştim zaten. Ligde atlayamadık. Bir sonraki videoda atlarız ligi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim yavaştan. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.